Merhaba, bu videoda Müzik ve Dramatik Etkinlikler Atölyesi öğrencileri için su kabağından bir marakas yapımını göstereceğim. Aynı zamanda bu ders için gerekli olan bilgileri ve erken çocukluk eğitiminde marakas gibi diğer ritim aletlerinin de ne kadar etkili olduğunu ve çocuğun gelişimine ne kadar katkıları olduğu hakkında bazı bilgiler paylaşacağım. Hepinizin bildiği gibi çocukların gelişiminde bazı kritik dönemler vardır. Özellikle anaokulu ve erken çocukluk eğitiminde çocukların kritik dönemlerini bilerek bunlara uygun bazı materyalleri onlara sunmamız gerekiyor. Çünkü çocuklar bu etkinlikler ve materyaller ya da uyaranlar sayesinde daha çok farklı şeyler keşfedebiliyorlar. Özellikle beyin gelişimi açısından çocuğun kritik döneminde farklı uyaranları, birden fazla uyaranları görmesi, algılaması ve bunlara yönelik etkinlikler yapması onun bilişsel olarak daha fazla, daha çok etkin olmasını sağlıyor. Tabii ki bizler bu uyaranları sunarken çocuğun keyif aldığı, sevdiği ve hoşlandığı şeylerle beraber etkinlikler düzenleyerek ortaya koyarız. Örneğin çocuğun en sevdiği şey nedir? Tabii ki oyun. Eğer oyun oynamazsa çocuk gerçek gelişimini tamamlayamaz ve var olan potansiyeli ortaya çıkaramaz. Buna bir örnek olarak Isaac Asimov'un Ben Robot adlı kitabındaki robot olan Robbie'yi örnek verebiliriz. Robbie, kitapta yer alan Gloria adlı küçük kızın dadısı olarak üretiliyor. Robbie, insan özellikleri taşıyan bir robot fakat en önemli özelliği konuşamaması. Konuşamıyor fakat çocuğun yaptığı, istediği her şeyi algılayarak telkin olarak yapabiliyor. Bu hikayede ilginç olan konu Robbie'nin konuşamaması. İnsan özellikleri taşıyor, söylenilenleri yapıyor, çocuklara zarar vermiyor fakat konuşamıyor. Böyle olmasına rağmen Gloria bütün vaktini Robbie ile geçiriyor. Daha sonra ailesi Robbie'nin hiç yani Gloria'nın bu özelliğinden dolayı sürekli onunla vakit geçirmesinden rahatsız oluyorlar ve Robbie'yi ondan uzaklaştırıyorlar. Burada bizi ilgilendiren konu şu. Gloria tüm vaktini Robbie ile geçiriyor. Fakat burada dikkat edilmesi gereken husus Robbie'nin konuşamamasından çok çocuğun isteklerini algılayıp sürekli onunla oynaması. Aslında bu kitaptan algılayacağımız bir konu da çocukların evrensel bir dili olduğu. Bu evrensel dil de oyunla olduğu, oyunla geliştiği ve oyunla devam ettiği. Yani siz hangi dili, hangi özellikleri konuşursanız konuşun, çocukla oynadığınız kadar etki etmeyecektir. Çünkü onun bir oyun dili, oyun yaşayışı ve oyun anlayışı var.
İşte ritim aletleri de tam da burada devreye giriyor. Özellikle marakas ve diğer ritim aletleri evde yapılabilen, geri dönüşümle yapılabilen her türlü eşyadan böyle marakas yapabilirsiniz. Ben şu anda su kabağından yapıyorum ama daha ilerleyen bölümlerde farklı materyallerle de bunları hazırlayacağım. Göreceksiniz. Sizler de istediğiniz şekilde bunları yaparak çocuklara daha eğlenceli bir ortam sunabilirsiniz. Böylece çocuğun kendini keşfetmesine de imkan tanımış olursunuz. Bu arada Müzik ve Dramatik Etkinlikler Atölyesi'nde bize öğretmenlik mesleğini uygulamalı olarak gösteren ve bize farkındalıklar yaratan Serpil öğretmenimize teşekkür ederken bu yönde bizi çalışma çabalarıyla destekleyen Alperen Hoca'ya da buradan teşekkür ederiz.